Evet, bize sol tarafta denklemler vermiş, sağ tarafta da tanım kümeleri vermiş. Doğru eşleşenleri soruyor. Şimdi mutlak değer x eksi üç artı x yapısı gereği kesir olmadığı için, çift dereceli kök olmadığı için, logaritma yok, tanjant kotanjant yok. Tanımsız olması mümkün değildir. O yüzden bunun tanım aralığı tabii ki de her zaman reeldir. İkincisi sarı olan kök içinde dokuz eksi x kare. Karekök olduğu için dokuz eksi x karenin büyük eşittir sıfır olma zorunluluğu vardır. Bu da x kare küçük eşittir dokuza getirir bizi. Bu da kökünü aldığımız zaman üç ile eksi üç arasındaki sayılar demek. üç ve eksi üç dahil. Demek ki sarı olanın tanım kümesi de üç numara. Mavi olan, turkuaz olan diyelim. Karekök içinde x artı üç bölü dördüncü derece kök içinden üç eksi x. bir. Yukarıdaki karekökün içi sıfırdan büyük eşit olmalı. Çünkü çift dereceli bir kök. Doğal olarak x büyük eşittir eksi üç. Alttaki de çift dereceli kök, onun da içinin büyük eşittir sıfır olması lazım. Hem de paydaya tek başına oturduğu için sıfır olmasına da izin veremem bu sefer. Yani direkt büyüktür sıfır. Yani x üçten küçük, eksi üçten büyük eşit çıktı. O halde eksi üç kapalı, üç açık aralığı arıyorum. dört numara olacaktır. O halde sonuncusu da bir numara olacaktır. Ee, sırasıyla mor, sarı, mavi, yeşil kartlarda yazanların eşleşenlerini soruyor. Ee, önce iki, sonra üç, iki, üç, bir, dört. iki, üç, bir, dört. Edirne doğru cevabımız olacaktır.